Ertuğ ya. Ne kadar sürede kendine geliyor acaba?
Ne ya?
Yastık. Boyun, baş ve omuz destekli özel tasarımı sayesinde daha dik pozisyonda kalmanızı sağlar. Böyle bir şey balım.
Ben bunu biraz daha büyük bir şey zannediyorum. Bir dışarı dursun. Çarşamba da oluyor.
Salı günü benim randevum var ya, o yüzden dedim. Özellikle mi söyledim diye.
Gerçekten böyle mesela aklın bir kenarında senin randevunun durduğunu mu düşünüyorsun yani?
<laughs> Niye unutasın ki?
Ha? <laughs> Hiç vazgeçmiyorsun benden ha.
Dostum randevumu.
Helal olsun sana.
<laughs> Ya niye vazgeçiyorsun? Biliyorsun benim randevum olduğunu, hatırlayacaksın.
Ha. Kendi randevum olsa hatırlar mı acaba salı günü?
Hemen bir video açayım mı? Açabilir miyim?
Ne gibi?
Video için. For YouTube. <laughs> Herkese yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu. Beni ilk defa bu videoyu izliyorsanız eğer burada hayatımdan bir şeyler paylaşıyorum. Değil mi? Kapatır mısın?
Bunu mu?
Hı. Biz Ertuğrul'la dün de çekebilirdim. Dün çok güzel bir gün geçirdik böyle. Karşıya gittik, arkadaşlarımızla buluştuk Caddebostan'da, evden götürdüğümüz şeyler, kahvaltı falan yaptık. Güzel bütün gün orada vakit geçirdik. Sonra eve kaçta geldik? Kahvaltı deyince de eve kaçta geldik? 8.30'da falan geldik akşam.
Hı hı.
Bayağı oturduk. Sonra dedik ki evimiz çok dağılmıştı. Tatil matil böyle epeydir ilgilenemiyorduk evde. Derinlemesine bir temizliğe girdik. Gece 1'e kadar temizlik yapmışız ama bayağı temizlik yani. Tabii o saate kadar temizlik yapınca ortada bir şeyler kalmış. Sabah da kalktık kahvaltı, yani öğlen kalktık. Kahvaltıdan sonra oralara giriştik. Bu sefer evle fazla ilgilenince, hani dün ve bugün ilgilenince böyle ihtiyaçlar doldu. Zaten böyle geçmişten beri söylediğimiz, işte hatta ilk ev videomda galiba bahsettiğim, hani buraya da bir masa gelir. Şu an arkaya odaklayınca ben gittim.
Buraya da bir dolap gelir dediğim misafir odasına dolap almadık hala. 3. senemize doğru gidiyoruz. Oraya bir dolap ihtiyacımız var. Aklımızın bir köşesinde hep ertelediğimiz bir şeydi. Bir anda böyle birkaç dakika içinde karar verdik değil mi? <laughs> Yani evi temizliyorduk böyle kanter içinde. Bir anda dedik ki buraya dolap alsak mı? Hemen Ikea'yı online'dan açıp Ikea'dan, bilmeyenler için söyleyeyim, dolap modüllerini kendiniz tasarlayabiliyorsunuz online sitesinde. Aynı Sims oynamak gibi bir şey. Sitesinden tasarlıyorsunuz. O size işte yapabileceğiniz modelleri söylüyor, alternatiflerini gösteriyor ve fiyatını veriyor. O modeli de direkt böyle QR'la alıp hani ben bunu istiyorum diye Ikea'ya gidebiliyorsunuz. Biz de odamızı ölçtük, biçtik. Bir tasarım yaptık, iki tasarım yaptık. Bir tanesine karar verdik. Çıktık, şimdi Ikea'ya gidiyoruz. Çok dolaşmayacağız. Zaten pazar günü akşamı saat 6:17. Yarın iş var. Biliyorsunuz bir önceki videodan arabamız bozulmuştu. Bize ikame araç vermişlerdi ya. Bizim mevcut kullandığımız araba hatchback biraz küçük. Benim kendi aracım da biraz küçük. Verdikleri ikame araba biraz daha uzun. Dolayısıyla dedik ki bu arabada gitmeden madem böyle bir anda <laughs> böyle bir ampul yanmışken hadi alalım. Hani bugün aldık aldık. Yoksa transfer kargoyla falan uğraşacaktık. O yüzden böyle son dakikada karar verip birkaç dakika içinde hazırlanıp evden çıktık. Ikea'ya gidiyoruz. Böyle. Söyleyeceğim başka bir şey var mı? Hiç de dolaşmayacağız Ikea'da. Yakında Sabiş gelecek. Onunla bir gideriz böyle rahat rahat ıvır zıvırları falan dolaşırız da. Bugün sadece dolabın büyük parçalarını alıp dönmeyi düşünüyoruz. Montesini de bir ara yapacağız. Ne ara bilmiyoruz. Değil mi?
Yarın falan yaparız belki akşam.
O bu arada yatak kadar zor olmaz.
Hı. Düz ya, birbirine yapıştıracağın direkt öyle çekmecesi falan olmadığı için.
Hemnes. Aynen. Emnes divanı biz şey yapmıştık. Biz monte etmiştik. O hani hem kendi sürgülü hem çekmeceleri falan böyle bir sürü şeyi vardı. Eklemi vardı. Bir sürü parçası vardı yani.
Tabii tabii biraz karmaşıktı o.
O karmaşıktı ve onu başardık. O yüzden.
Uğraşmıştık bayağı da.
Aynen. Mesela TV ünitemiz de ikea. O duvara monte edilecek diye biz monte etmek istememiştik. Ama yine de halledebilirmişiz. Çünkü sonra duvara rafla falan monte ettik, yaptık.
TV ünitesini mi?
Ha.
Ya onu işte asma kısmı falan filan o kadar sağlam olur mu olmaz mı falan.
Ha.
Onu yine bir garanti şey yapmak lazım.
Evet, onu öyle istiyoruz.
Düşecek bir şey olduğu için şimdi dolabı da mesela yapıyorsun yerde duruyor veya yatağı yapıyorsun yerde duruyor. Yerdeyken değil de işte onun şeyi kısmı, düşme kısmı duvara sağlam bir şekilde monte edebilme kısmı önemli yani. Ağır bir şey olduğu için şimdi içine de bir sürü bir şey koyuyorsun. Yoksa yo, şey yapsak yapardık yani yine montesini bir şekilde. Niye yapılmasın yani? Alt tarafı vidayla her tarafını birbirine tutturuyorsun.
Evet. O yüzden bu dolap kolay olur diye düşünüyoruz.
Hı?
Kolay olacak.
Yok, bu zaten o kadar parçası da yok yani.
Evet.
Gördüğün gibi. Hep böyle büyük büyük parçalar ama az sayıda parçası var yani. Raflara takacaksın. O zaten kolay. Ne bileyim. Ha takamadın diye.
Takacağız. Niye? Askıda giyince kendimi iyice kollarım falan çok büyük hissettim.
Ne gibi?
Böyle şey. Naim Süleymanoğlu <laughs> gibi hissettim.
Allah Allah.
Abartı.
Ne bileyim, bu ara kendimi çok şişkin buluyorum.
Şişko mu?
Ha.
Ne alakası yok. Sana gözüne öyle gelmeye başlamıştır.
Niye?
Bilmiyorum, kafaya taktın demek ki onu biraz.
Olabilir.
Ha, bu arada güzel bir şey kafaya takmış olman. En azından motivasyon olur sana yani.
İhtiyacım var mı motivasyona?
Şey olur ha? Motivasyona hepimizin ihtiyacı var ya. Yapabiliyor muyuz spor yani?
Yok. Biz aylardır Kasım ayından beri, bugün Haziran, spor üyeliğimiz var. Birkaç kere böyle hamama gittik. Birkaç kere, iki kere falan yüzmeye gittik. Onun dışında hiç, yani artık gerçi bir ara ilk başta bir düzenli gitti de ben hiç gidemedim. Bazı aylar hiç gitmedik. Boş boşuna para veriyoruz. En azından ya iptal edelim ya da ödüyorsak da gidelim diye bir motivasyona ihtiyacımız var. <laughs> Öyle. Neyse. İyi seyirler diliyorum. İyi seyirler balım.
Teşekkürler.
Ha, geçen gözlük aldık. Göstermedim size. Ertuğrul yeni gözlüğünü takıyor. Ben de bunu aldım. Gözlüğüm bir önceki videoda söylemiştim ya kırıldı diye. Bunu aldım. Versace. Versace diye okunuyormuş. Ben Versace Versace deyip duruyordum. Sonra ChatGPT'ye sordum. Böyle söyledi. Bilginiz olsun. Böyle yine benim kullandığım Wayfair modeline çok yakın bir model. Bence. Ve böyle herkesin üstüne gidecek bir model. Çünkü ben böyle hiç gözlüksüz çıkamıyorum. Yani kar bile yağsa gözlük istiyorum. O aydınlıktan çok rahatsız oluyorum. O yüzden böyle çok süslü bir şey bakamadım. Biraz daha böyle hani şey olsun. Günlük her şeyle kullanabileceğim. Hem de kalın sağlam falan. Yani çok nazik bir şey olmasını istedim. Spor bir şey olsun istedim. O yüzden bu. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel <laughs> yorumlarınızı bekliyorum. Giyinme odasının bir kısmında yüklük gibi işte nevresimler falan var ve montlar var. Onu iptal edeceğiz. Orayı boşaltacağız. Böyle 100 ve 100 yani 2 metrelik 100 santim 100 santim 2 metrelik 2,36 boyunda iki dolap modülü alıp çekmeceye ihtiyacımız yok. Çünkü burayı biz yüklük gibi kullanacağız. O yüzden şurayı da iptal edip raf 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 bir tarafı da full askı. Hani ütü masasını falan da içine koymak için böyle bir şey yapacağız. O yüzden içini böyle hayal edin ama dışını şu. Bunun 4 kapılısı.
Gel.
Kulp olarak da şu ama sanırım yok. Bulamadık. Ertuğrul soruyor.
Getireceğim mi?
Harç bitti yapı paydos. Ama bana hala buradan bakınca aşağıdaymış gibi geliyor.
Oradan bakma o zaman.
Nereden bakayım?
Çok aşağıdan bakıyorsun sen.
Nereden bakayım? Sen bana bakma, ben yaptığın yerde öyle. Ben onun modelini ben karşı karşıya değil ya.
Şeyler. Karşı karşıya olsa otururdu. Niye oturmadı?
Ne oturmadım? Oturdu işte.
Şuradan şu aynı hizada değil mi? Niye?
Çünkü bu tarafta çizgili şurası vardı bunun.
Ha, çünkü şu hizayla şu hiza eşit değil. O yüzden.
Dalga mı geçiyorsun ha?
Hayır.
<laughs> Anlamadım.
Şu hizayla şu hiza eşit değil ya.
Öyle mi?
Ters çevirince şey baksana. Burası daha şey.
İşte bana bir ben gözlerim yorgunluktan böyle dedi. Bugün var ya sabahtan beri gözlerim yanıyor. Working.
Acaba ben yorgunluktan mı yan görüyorum?
Bu iyi mi?
Hemen.
Tam böyle birebir oturmadı ya.
Oldu oldu. Şunu koyar mısın üzerine bir?
O bizim hatamız olamaz bu bence.
Oldu. Hayır bence de.
Nasıl duruyor böyle mi?
Koy bakalım. Senin beynin <laughs> dokuyor. Son dokunuşunu. <laughs> Ters koydun. Ya %50 ihtimalim var. Ha? Cuk. Çok iyi oldu.
İyi mi?
Aynen. Şimdi diğerini de aynı sağdakinin aynı hizasına koyacaksın yine 8'e. Üstte yine o şey gelecek ya hoş.
Koyayım mı şimdi?
Evet.
Öyle mi?
Yes.
Koymalı mıyım şu an?
Yes. <laughs> Ne oldu? Şimdi sana enerji veriyorum. Der misin bana? Sen bana hiçbir şey vermiyorsun.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Neyi, dolapları mı?
Ha?
Sadece şu iki rafı koysam ben yerleştiririm onu akşam.
Bu akşam mı?
Ya bu akşam, yarın akşam bilmiyorum. Sadece o ikisini yapsan yeter.
Ne yapsam?
Puzzle'ı gitmişsin buraya koymuşsun.
Düşme ama. Ha?
Ne yapayım?
Düşeceksin mi?
Düşmeyeceğim.
Emin misin?
Evet, düşmeyeceğim. Ben bir kere düştüm bu hayatta. Onda sana düştüm bana. Ne oldu? Beğenemedim mi çılgın iltifatımı?
Ha?
Beğenemedin mi? Üzüldün sanki.
Ha?
Üzüldün sanki burada bana.
Bunlar temiz diyorsun sen şimdi.
Ne o?
Makinedekiler.
Tabii ben yıkadım makineye. Çalıştırdım yani.
Hı.
Aa, imdat.
Hı.
Ustanın işine karışılmaz.
Ha?
Ustanın işine karışılmaz.
Tamam, içine karıştım yani.
<laughs>
Arabada var var, çalmayalım.
Evin haline. Var mı arabada, emin misin?
Var eminim.
<laughs> Harika. Neyse yarın temizlik var evde.
Ne oldu?
Kameraya söylüyorum.
Hı.
Eğlenmeye gidiyoruz saat 10. Evin hali çok fena gözüküyor. Çok fena değil aslında ya. Şu ortalık dağılmış işte, ne yapalım. Yapmışız etmişiz.
Neresi fena gözüküyor yavrum şu an?
Şu koltuğun üzerinde minder, kıyafetleri ettim, şarj aletleri falan.
O minderleri, yo minderleri öyle koyduk. Bilgisayarı şimdi getirdin oraya attın.
Evet. <laughs>
Bak tokalarımı sürekli yerlere atıyorsun. Senin dağınıklığın yani biraz.
Ya ben seni suçlamadım. Sen niye beni suçluyorsun?
Beni suçlayamazsın ki, benim hiçbir şeyim yok ortada çünkü şu an. Neyle suçlayacaksın beni?
Balım gel. Gel. Gel sevgili kocam. Gel 3. yıldönümümüzü kutlayacağız. Gel. Kutla. After, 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 after partiye gidiyoruz. <laughs> After, after, after ana. Tamam herhalde.
Herhalde tamamdır.
Mutlu yıllar balım. Mutlu afterler.
Analyzing biometrics in Liquid Lab.
Şu muhabbetin öncesinde aşağı yukarı muhabbetine.
Neyi?
Hoş geldin. Hoş geldin. Oh. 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 Aha da. Hoş geldin iki. Hoş geldin. Ne oldu?
Ya sana yazacağım notu bulamadım.
<laughs> Yarın bulursun. Yarın rahat rahat verirsin. Daha yeni geldiniz.
ASMR tabii.
Ah Semeri. Hadi bakalım o da ne yapmış görelim.
Bunun içinde ne yok?
Su var.
Bak şimdi.
Dur bir dakika dur. Kamerayı ayarlayayım onlar da görsün.
Umarım olur. Nasıl da yani.
Hı.
Bir daha yapar.
Bir daha yaparsın.
Şimdi. Heh, oldu.
<gasps> Aa, çok güzel. Aa, koş koş. Koş.
Sıkınca boyanıyor.
Teşekkür ederim.
Ne boyası?
Teşekkürler, teşekkür.
Ben
Ah, teşekkürler. Şükür moment, şükür, şükür vakti.
bak. Tıklayınca da böyle oluyor.
<laughs>
Suya sokunca işte rengi değişiyor.
Çok tatlı.
Rengi robot süpürge aldık.
Hı.
Alttan ses geliyor mu söyleyin.
Öyle mi diyor? Ne ki var?
Uçağıyla biraz uzaktan takip ediyor. Altına
Yanıma da gel.
Burada mı?
Evet. Yıldönümümüz kutlu olsun. <laughs> Yıldönüm.
Bana direkt denk geldi. Şöyle gel. Hı.
Direkt denk geldi. Ay.
Hı.
Bugün bizim evlilik yıldönümümüz ve ben bugün düğünden sonra, yani nikahtan sonra kutlamada giydiğim elbiseyi giydim. Hatta balayında da özel yemeğimizde bunu giymiştim. Nikahta ve balayında sürdüğüm ruju sürdüm falan böyle. Bu sene nedense çok nedensesi yok. Bu sene çok özendim yıldönümümüze. Ertuğ da güzel bir yerde rezervasyon yaptırmış ve bana çiçek hediye etmiş. Az önce <laughs> bir şey söyleyecek misin?
Hayır.
<laughs> Niye? Ya öyle de hatıra kalsın baba. İyi ki evlendik mi?
Ha? İyi ki evlendik benim güzel babam.
Evet, 3. yılımız. <laughs> Şimdi evden çıktık, mekana gidiyoruz ama hava kararır diye korktum. Evin yakında şöyle yeşil bir alanda fotoğraf çekilelim dedim ışık kaçmadan. Ay biraz devam ya. Sıkılma. Sıkılma, tamam mı? Gülümse. Beni bekle, sevgilin geliyor. Çantamı koyayım şunu. Geldim. <laughs> Öyle sen bana öyle yersin. <laughs> Poz veriyorum şu anda fotoğraf.
Şöyle lakerda, kabak çayı dolması.
Lakerda deneyeceğim. Neymiş bilmiyorum. Çok güzel gözüküyor ya. Burada da olsun. Çok güzel manzara. <laughs> Yeriz. Anlat. Yarısı hayat.
Aynanı karat. Ayna Bir mi iki mi? Onu söyleyin. Bir de bu çiçek mi bu çiçek mi? Bunu söyleyin. Ben bunu alırken 3 tane aldım. Bunun aynısının vazosu beyaz olanını da aldım. Onu mutfakta kullandım. Çok hoşuma gitti. 3 tane aldım çünkü burada aynı çiçek mi yoksa koyu renk çiçek mi emin olamadım. Ama vazo siyahtı burada. Ondan emindim çünkü yer çok siyah. Ona uygun olsun istedim. Sonra da sözde üçüncüyü iade edecektim. Hani gelip bakıp iade edecektim. Sonra oynak gül. Sonra görüntüyü gösterirken Kumsal çok beğendi çiçeği. Ben de dedim ki fazla aldım. Gelince birini sana veririm dedim. Şimdi Sabişler Ayvalık'ta tatildeler. O yüzden karar vermedim yani bu veya bu. Bu biraz daha kısa açık renk olan. Diğeri biraz daha uzun. Şuraya da havlu takıyorum. Hadi. Çeyiz videolarımı izlediyseniz biliyorsunuz ki ben böyle şey yapmıyorum. Yani dantel havluları falan da gayet kullanıyorum. Çünkü ben bunları böyle şu boydaki havluları kağıt havlu gibi. Kağıt havlu kullanmayı pek sevmiyorum. Bunları böyle kullanıp yüzümü bir kere kurutup atıyorum. Direkt yıkanıyor, direkt yıkanıyor, sürekli yıkanıyor ve kurutmaya giriyor. Bu şu an askıdaydı. Ama kurutmaya da çok sık kullanıyorum. O dantel havluları falan da yani çok sık kullandım. Şurası dağınık, orayı göstermemek için böyle tepeyi tepeyi çektim ama çok mu böyle saçma bir açı oldu. O havlular bozuldu, mahvoldu o havlular. Bu Bella Maison'dan şöyle üçlü bir havlu seti almıştım. Bella Maison'un bir serisi var mı bilmiyorum. Kurutmadan çıkınca yumuşacık oluyor. Diğerleri o bir sürü annelerimizin işçilik yaptığı, iğne yaptığı falan. O canım güzelim havluların hepsinin formu bozuldu, çok kötü. Hatta birkaç tane havlumu attım. Yine atacağım. Büyük bir kıyım gerçekleşecek orada ve biraz daha böyle hani iyi bir şeyler alacağım. Bunun çok iyi değildi bu arada. Çok uygun fiyatlıydı yani. Üçlü set olarak uygun fiyatlıydı ama bunların mesela formu bozulmadı. Güzeller hala. Şuraya yerleştirelim. Yazık yani, o kadar emek veriyorlar. İğne oyası bilmem nesi falan filan yapıyorlar. Ondan sonra bozuluyor. Nasıl? Oldu mu? <laughs> Şöyle yakından göstereyim. Şimdi bana söyleyin, tamam mı? Şu koku yukarıda mı olsun? Böyle mi olsa daha iyi, yoksa tam tersi az önceki gibi çerçeve aşağıda koku yukarıda mı olsun? Bu çiçek mecbur burada kalacak. Ne var burada?
Makyaj fomu ben kullanmıyorum aslında. Hani var ama öyle kullanmıyorum. Bunu tam doldurmadım. Ağırlık hani belki çift taraflı bant taşımaz diye. Gerek de olmadı zaten. Yarısı duruyor paketin. Bunlar çok hafif şeyler. Bunların linkini bırakırım. Ben çok tatlı gözüküyorlar. Böyle mi? Az önceki 1'di. Bu da 2. 2 numara. Çerçevenin yukarıda, kokunun aşağıda olduğu 2 numara. Bana yorum yazın. Bununla ilgili de şimdilik bu dursun. Kumsal gelince karar versin. Bunu mu istiyor yoksa bunu mu istiyor? Hangisini isterse diğeri bende kalır. Yani tatlı oldu bence ya. <laughs> 3. yıldan bildiriyorum. <laughs> Ben de biraz geriden geliyor böyle şeyler. Yapacak bir şey yok. Videoyu şuraları toplayacağım. Buraları bir temizleyeceğim. Ama görmenize gerek yok. Bu videoyu burada kapatıyorum. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz eğer abone olursanız, beni desteklerseniz çok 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 teşekkür ederim. Çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ha, oldu mu sence?
Oldu.
Sence böyle mi? Yoksa böyle mi?
Ne fark etti ki?
Bunun rengi koyu. Buna da resim çıkaracağım. Öyle düşün. Koyu renk mi açık renk mi sence?
Ha. Bilmiyorum, fark etmez. Yok, o da güzel.
Mutfaktaki bunun aynısının vazosu beyaz ya.
O daha mı uzun? Ha, daha uzun o.
Biraz daha uzun evet.
Yok, o güzel, o da güzel.
Güzel oldu mu genel olarak?
Hı hı, çok güzel oldu bence.
Değil mi?
Hı, aynen.
Farklı oldu. Şu tarafa biraz.
Makyaj pamuğunu düzgün kapat kapağını.